Şimdi az önce söyledim ya, yüzyılın felaketini yaşadı güzel ülkem, güzel insanlarım. Ve tabii işte bu deprem korkusu eski binalarda oturanları da, ki birçoğumuz eski binalarda ikamet ediyoruz. İster ev sahibi olsun ister kiracı, o binaların yenilenmesi yolunda yeni kararlar almaya da itti birçoğumuzu. İşte bakın, iki müteahhitin rekabetini getireceğiz ekranlarınıza. İstanbul Kadıköy'de kentsel dönüşüm kapsamında yenilenmesi planlanan bir bina. O binanın malikleri kendi aralarında bir kavgaya tutuştular. Daha doğrusu bir anlaşmazlık çıktı. Neden? İki müteahhit var ortada. İşte o binanın malikleri, birisi bir kısmı bir müteahhiti, diğer kısmı da diğer müteahhiti beğendi, benimsedi. İşte o müteahhitlerden biri diğer müteahhitin önüne geçmek için bazı daire sahiplerine para verdi. Ki Türkiye'de zaten çok sık rastladığımız bir olay. Ayrıca kiracıları korkutmak için de bu arkamda gördüğümüz pankartı binanın önüne astı.
İlk müteahhitimiz son derece adaletli, hakkaniyetli ama diğer ikinci müteahhit de
Kentsel dönüşümde yarışan iki müteahhitten biri işi kapabilmek için riskli binaya herkesi korkutan bir pankart astı. Kadıköy bölgesinde asrın felaketinden sonra kentsel dönüşüm hızlandı. Suadiye'deki Akyıldız Apartmanı da o yapılardan biriydi. Fakat dönüşüme iki müteahhit birden talip olunca apartman sakinleri bölündü.
yüz seksen yüz doksan milyon liralık bir rant. Bir müteahhit bu kadar ranta karşılık dört milyon lira size teminat mektubu veriyor. Diğer müteahhit ise diyor ki ben diyor binayı bitiririm, dairelerimi ben bitirdikten sonra alırım, size teslim ederim, en son ben kendi mülkümü alırım diyor.
Kat maliklerinin ilk görüştüğü müteahhit adil bir anlaşma önerirken rakibi ise yüz doksan milyon liralık işe karşı sadece dört milyon liralık teminat öneriyordu.
Biz burada ikiye ayrıldık malikler olarak. Bir grubumuz herkesin menfaatine olan teklifi kabul ederken diğer grup, o da beş altı kişilik bir grup, bunu tasvip etmediler.
İkinci müteahhidi beğenmeyenler bazı kat maliklerinin ondan para aldığını düşünüyordu.
Duyumlarıma göre paralar almışlar, şudur budur. Süreç bitmedi, insanlar oturuyorlar, elektrik su kesilmediği halde gördüğünüz gibi pankartı.
İddiaya göre parayla taraftar toplayan müteahhit kendisine karşı çıkan iş yeri sahiplerini yıldırabilmek için dış cepheye riskli yapıdır, çevresinin kullanılması mal ve can güvenliği açısından tehlikeli ve yasaktır yazılı bir pankart astı.
Bir de bu pankartın ön cephesinde olan vardı binanın, benim iş yerimin önüne astılar ki benim kiracım mağdur olsun, işte müşterileri gelmesin, işte çıksın. Ben pankartı Çıkarın.
Resmi bir pankart havası vermişlerdi ama bunun yasal olmadığını anlayan kat malikleri pankartı hemen indirdi.
Hedef şuydu: bir korku oluşsun, bu korkuyla işletmelere, bu ticarethanelere insanlar girmesin. Bunun sonucunda da farklı müteahhit ve kat malikleri arasında farklı anlaşmalar hızlı bir şekilde sonuçlansın gibi bir hedef vardı.